Arkadaşlar merhaba, günaydın.
Günaydın.
Bugün Karacabey'deyiz hep beraber. Abilerle Mustafa abi, Ahmet abi, Mehmet abi. Hem Kulacık avına hem Melki avına geldik. İnşallah güzel bir gün olacak. Ekip sağlam. Aşağıda Cafer abimiz var. Biraz da onu da kadrajı alacağız. Şimdi arkadaşlar çok söz uzatmayalım ve mantarımıza başlayalım. Evet, daha bismillah derken daha mantarları bulduk. Abiler zaten ocağı biliyorlardı. Geldiler. Bakın burada 5 adet mantarımız bizi bekliyormuş. Demek ki bugün bu iş olacak gibi duruyor. İnşallah bereketli olur.
Hadi bakalım.
Hadi rastgele. Evet arkadaşlar, avımız devam ediyor. Mustafa abi hemen 2 tane daha buldu. Bize de sadece şu an çekmek düşer. Bakın şu güzel ikiliyi hemen kadraja aldık. Arkadaşlar Karacabey maceramız devam ediyor. Ben de şimdi tam bir ufak bir ormandan geçiyordum. Bölüyordum ormanı. Şurada şu güzel Pırnal melkimiz denk geldi. Bakın şu şahane güzelliği aldık. Hadi bakalım hayırlısı. Güzel günün olacak gibi duruyor. Evet Cafer abicim sendeyiz.
Evet, buyur koçum bak. Bak.
Arkadaşlar buyurun, şu tazelik, körpelik hepsi var.
Evet. Bak.
Bakın buyurun.
Bak.
Bir tane de burada var karakulacığımız.
Poşeti doldu. Şu poşetleri doldu.
Cafer abi zaten 2 dakikada poşet doldurmuş.
Bak. Bak. Bak.
Mehmet abim de gösteriyor, hemen ona da bir bakalım.
Her taraf mantar. Her taraf mantar.
Ey bakalım. Kes bakalım Mehmet abi. Ey maşallah. Hadi bismillah. Bu iş güzel olacak bugün ya.
He?
Bu iş güzel olacak.
Abi burada yiyecek mantar alırız bir ben.
Hadi bakalım arkadaşlar, rastgele. Arkadaşlar Karacabey'deki Kulacık diken mantarımız tüm hızıyla devam ediyor. Üçlüyü de aldık buradan. Bakın. Körpe, şahane, güzel. Bakalım inşallah sepet dolduracağız. Arkadaşlar mantarımız tam gaz devam ediyor. Şöyle Mustafa abimle, Ahmet abimle.
Uçak hazır bekliyoruz da.
Aynen. <laughs>
Şurada var. Şurada var.
Bakın şurada da var. Burada da var. Hadi inşallah bakalım güzel olacak gibi duruyor. Devam. Burada var. <laughs> Çok şahane bir av olmaya devam ediyor. Bakın şurada da çok şahane bir güzelliğimiz var. Kocaman. Hadi çekeyim şunu bakalım. Maşallah be. Biraz daha büyüse ağaç olacakmış. Evet arkadaşlar. Burada da var yine şahane bir görselimiz.
Bu güzelliğimiz de burada yerini almış. Onu da biz aldık. Oo, hemen de burada var. Onu da aldık.
Gitti koçum.
Ey maşallah. Ey maşallah. Güzel olacak, güzel.
Bal kuvvetli.
Oo, geliyor o zaman.
Bal kuvvetli. Orhan abinin şarkısını verdim canlı yayında.
<laughs> Ya bugünkü ekip çok şahane, mükemmel insanlarlayız. Vallahi hem neşeli hem mantar bol.
Bak bak dolu burası. Çekim yapacaklar burada.
Geldim, geldim, geldim.
Bak.
Oh, bu ne lan?
Bak bak mala bak.
Bu dana.
Bak bak. Bak bak. Hepsi var bu sıradan.
Ey maşallah.
Bak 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 bak.
Bakın arkadaşlar, hiç anlatmaya gerek yok, size böyle hemen göstereceğim. Mehmet abim hemen temizledi mantarı. Ey maşallah, orada zaten gitmiş.
Bak kesin.
Bu da burada. Abi de bunların sapları çok kalın maşallah ya.
Kesin kesin bak her tarafa bak.
Oo, burada üstüne basmışlar.
Bak bak bak.
Bak.
Nura.
Burada. Bak bak bak, burada var.
Kes kes abi kes.
Abi sen kes Mustafa abi.
Bak bak bak.
Hemen abicim.
Hadi bismillah.
Nasıl koçum?
Hadi. Süper süper.
<laughs> Bak görüyor musun?
Cafer abi bu işi biliyor arkadaşlar.
Yalnız bu poşetler yetmeyecek bize
Ekipte
Bak bak sana şuraya bak çom çom.
Cafer abi. Maşallah.
Şuraya bak. Ha?
devam edelim.
Doldur doldur çabuk.
Evet. Güzelliklerimizi hasat etmeye devam ediyoruz. Geldi, o da sepetimize girdi. Nerede görmüştük? Evet, bir tane de burada var ama bu değil sanırım. Aynen, bu değil. Farklı bir tür. Devam edelim. Arkadaşlar, kanalımdaki güzel insanlar. Bakın. Hop 1. Hop 3. Ondan sonra bakın. Hop 5. Hop 6. 6. Haydi be. Maşallah. Varan 7. Bıçağımız da bugün pek kesmiyor ha. 8. 8, 8, 8. Bakın buralarda var ama bunlar biraz kurumuş. Bunlar kurumamış ama. <laughs> Çok iyi ya.
Evet arkadaşlar. Avımıza tüm hızıyla diken mantarı Pleurotus eryngii avımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu şahane güzellik de burada. Bakın hop, şöyle üstüne koyayım da görün büyüklüğü, heybeti, zerafeti. Ey maşallah, dibinde de mutlaka vardır diyecektim, var. Dibinde her zaman yavrusu oluyor arkadaşlar. Şöyle alalım. Ya maşallah be. Maşallah. Şöyle alalım.
Çek.
Evet arkadaşlar, yine şahane görsellerle birlikteyiz.
Bak. Bak.
Şöyle bakın.
Böyle gel, böyle gel.
Hiç anlatmaya gerek yok.
Kesiyorum efendim.
Evet.
Kes, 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 kes. Fark etmez, kes.
Hemen
Kes. Bak kes öyle kes.
şöyle.
İçeride ver kesişe başladı.
Şöyle. <laughs>
Kes.
Ahmet abi başladı tıraşlamaya.
Bu da kes.
Çifter çifter.
Kes, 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 kes.
Bu temiz.
Maşallah ekilmiş gibi ya. Bu sipsiyah burada.
Bak, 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 bak.
Ya bir de gezdik diyorsun sağ ol.
Kes Cafer abicim, kes.
Kes, kes.
Gel Cafer'im.
Bak kes, bak böyle kes. Bırakmayın diyor.
Ey maşallah be. Ey maşallah. Mantar bol. Ekip sağlam. Daha ne olsun?
Ben de gelen mantar yer aslan.
Ey maşallah. Ben de şunu keseyim bari burada.
Kes, kes.
Arkadaşlar devam ederken ben hemen baktım. Kulacık Tağısı'nın kenarında şey var. Pırnalık var. Dedim bir gideyim bakalım. Bir bakalım. İyi ki de gelmişim. Bakın bu şahane güzelliği burada buldum. Daha da burada da var birkaç tane daha. Bak hatta bunu bir hayvan devirmiş herhalde. Bakın şurada var. Şurada da var güzel körpe bir tane. Aşağılara doğru da bakacağız. Bulursak da sizlerle paylaşacağız. Şu an her şey çok güzel. Arkadaşlar devam ederken bakın. Clitocybe nebularis, yani dumanlı balkadın mantarları denk geldi. Tabii bunlardan çıktı mı böyle yüzlerce oluyor. Bakın buralarda böyle öbek öbek. Bize bunların dumansız lazım. <laughs> Bunlar dumanlı, üstleri kararmış, duman almış. Bakalım. Şöyle biraz daha ilerleyelim. İnşallah dumansızlarından da bulacağız. Evet arkadaşlar, şu zorlu araziden çıktık, dikenlerin içinden. Ama bir çıktık.
Bunlar da bizim burada kulacıklarımız, diken mantarlarımız. Tesellimiz oldu. Bakın ne kadar şahane. Sanki terasta gibi çıkmışlar. Oh. Güzel. Biraz olsun terlemeye başladık. Bu iyi işaret. Emeksiz yemek olmaz çünkü. Evet arkadaşlar, biraz da çamlığa bulaşalım dedik. Neden bulaştığımızı da görüyorsunuz. İyi ki de bulaşmışız. Ahmet abim.
Evet.
Hadi abicim, hasat zamanı, keselim abim.
Keselim mi hocam?
Ey maşallah. Bu iş tamam.
Temiz.
Bitti mi? Bitmedi. Yeni başlıyoruz. Bir de mantar var ya, kütür kütür.
Eyvah.
Körpecik. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar ya.
Eyvah eyvah.
Bakalım şöyle bir de alttan güzel bir poz alalım.
Süper.
Bunları evet. Hadi Ahmet abi. Bismillah. Daha ne olsun be. Daha ne olsun. İleride de var arkadaşlar. Bir tane de ileride gördüm. Belki daha devam bile var. Bir tane diyoruz ama ne çıkacağı belli değil. Hemen şuradan neredeydi?
Yapabilir.
Heh, burada. Evet. Bakın burada da daha körpecik çıkıyor.
Tamam, al.
Hadi bakalım bunu da biz hasat edelim. Buyur abicim böyle. Oh Ahmet abi.
Evet. Tamam, süper işte, körpücük körpücük.
Evet. Taze taze.
Harika, bayılırım.
Evet arkadaşlar. Durmak yok. Devam. Evet. Yolumuza bakın şöyle kaypak mantarlar çıktı. Şurada. Bakın şurada var. Ama bakın kaypak mantarların üstünde ne var? Yine çok şahane bir güzelliğimiz tek başına oradan bize gülümsüyor. Gel bakalım sen kuzucuk. Maşallah. Şöyle bir netleştirelim görüntümüzü. Evet. Güzel. Sepetimiz de orada. Baya şu an sepetimize şekillenmeye başladı. Diken mantarı ve Pırnal melkisi. Şuraya doğru yürüyelim. Az önce bulduğum mantarın hemen alt kısmında bu güzelliğimizde böyle otların içinde kendine bir yer bulmuş. Biz de onu bulduk. Aldık ve devam ediyoruz.
Hemen o mantarımızın da sol tarafında yine çok körpe bir güzelliğimiz çimlerin arasında. Hop gel bakalım. Ey maşallah be, yine görkemli ve heybetli bir güzellik. Onu da aldık. Evet arkadaşlar.
Mantarcı ben.
Az önce meramızdan çıktık. Hemen bir saatte topladığımız mantar budur.
Evet. Şu anda ikinci meraya gideceğiz.
İkinci mera Cafer abi bizi götürecek.
Evet.
Mehmet abim, Mustafa abim, Ahmet abim de.
Evet.
Şimdi ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. İlk yarıyı bitirdik.
Evet.
İkinci yarı muhtemelen daha gollü olacak. Evet. Hep beraber sizlerle paylaşacağız. Devam. Diken mantarına döndük arkadaşlar. Şurada bakın güzelliklerimiz. Bir tane şurada bir tane minnoşumuz var. Bir baba yiğidimiz de şurada arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar merhaba. Evet ben şimdi arkadaşlarlaydık. Dedim Pırnal melkisi için gözüme kestirdiğim bir yere daldım. Diğer abiler öbür tarafta kaldı. Ve bu dönem, gerçi şimdi bu ikinci ve üçüncü Pırnal melkisi alanına girişim de bulduğum en büyük ocağı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakın buradan başlamış. Bu bir. Bunu aldık. Çünkü bir daha buraya dönemem. Emekliye emekliye geldim. Bakın şu sıklığa bakar mısınız ya şuradan. Vallahi şey gibi, Survivor gibi oradan oraya atla, oradan oraya, üstüm başım perişan oldu. Bakın. Şöyle buradan da alalım. Gel bakalım aslan parçası. 2. Ey maşallah be. Abi mantar kendini gösteriyor, söyletiyor. 2. Hemen bu tarafından dolaştık. Şu mantarımızı da aldık arkadaşlar. 3. Şurada şahane güzelliğimiz. Evet, biraz netleşsin bakalım. 4. Çiçek gibi hepsi çiçek. Sevgiler çiçek gibi soldurmayalım. İşte bir buket oldu. 4. Haydi bismillah. Kameradaki oynamalar için şimdiden kusura bakmayın çünkü yani zor bir yer, çok zor bir parkur. Evet. Bunu da şöyle aldık. Hop. Gel bakalım. Evet, bunu da aldık. Devam ediyoruz. Yine başladık emeklemeye. Şimdi şöyle bir yan bir çekim yapalım. Bakın. Hatta şunu da alabilirse içine. Nerede o? Evet, şuradan bir başlıyor. Bakın şöyle yapalım hatta. Evet. Gidiyor oraya kadar. Bu güzelliğimizi de aldık.
Ey maşallah be. Bunları da aldık. Gelin bakalım. Gelin bakalım, gelin bakalım. Evet. Oldu. Bilmiyorum şu an onu geçti herhalde ama ay, bir de bunları bir saniye. Hemen şöyle kameramızı 2 dakika yere koyalım. Bu kararma için özür diliyorum. Ha pardon, ben burayı keserim diye düşünüyorum. Evet, gittik. Gitmeye çalışıyoruz. Emekle, emekle. Oh. Oh. Evet arkadaşlar. Oraya aldık. Buradan böyle dizlerimizin üstünde gide gide nereye gideceğiz? Bir dakika, şimdi meydana bir çıkalım önce. Oh. Dikene bak. Dikene bak bu ama işte bunları da buldum arkadaş. Diken de batsa, dal da çizse sorun olmuyor. Ama mantar bulamayınca battı mı çizdi mi hadi başlıyorsun söylenmeye. Evet, bu ağacın arkasına saklanmış. Diyelim ona da. Gel bakalım minnoş. Bunu da aldık. Bunu da buraya bıraktık. Buradan şimdi yardırıyorduk tam dikenler. Ben yardıramadık. Evet. Emekle emekle buraya ulaştım yine. Evet, hala devam ediyoruz. Tarla büyük, tarla güzel. Bereketli. Verimli, hasat iyi. Hop, gel bakalım sen de. Hey maşallah be. Oh. Evet, daha da var. Daha da şurada bir tane daha var. Ha, ne bir tanesi? Bir tane diyoruz, 3 tane çıkıyor. Burada var. Şurada bir ikilimiz var. Onları da aldık. Muhtemelen sondur diye düşünüyorum. Tabii yine de tedbiri elden bırakmayalım. Şöyle bir bakalım. Evet, şimdilik bunlarmış arkadaşlar. Arkadaşlar, ocağımızın son görüntüsü budur. İşte ocak, işte mantar. Daha ne diyeyim ki? Bir saniye şöyle yap. Evet arkadaşlar. Olması gerekeni başardık gibi bir şey. Güzel bir yer denk getirdik ve sepetimiz muhtemelen %60 doldu. Tabii durmayacağız, devam edeceğiz. Çünkü farklı bir meradayız. Neredeyiz? Karacabey'deyiz arkadaşlar. Onun için burada biraz daha vakit geçireceğiz. Bu güzellikler içinde Karacabey'e teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi buradan geçtim aşağı doğru. Geçerken bunları burada görmemişim. Oh. Şimdi dönüşte gördüm.
Vay be, nasip işte ya valla. Kaldır küldür indim şuradan, patika vardı. Biraz da yokuş aşağı diye. Şöyle güzelliklerimiz. Maşallah. Bir de var ya, burası biraz dere yatağı. Nemli burası, şahane olmuşlar. Tüm güzellikleri böyle şöyle yapalım. Hey maşallah. Evet ve devam edelim arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar durmadık. Devam ettik. Devam ettik ve devam ettikçe de mantar bulmaya devam ettik. Bakın hemen burada 1, 2 ve 3 adet güzelliğimiz sepetimize girmek için hazır. Şöyle yaptık. Bakalım daha sağına soluna bakacağız. Belki devam vardır. Onları bulursak hemen size tabii ki de izleteceğiz. Teşekkürler. Şöyle bakınıyoruz arkadaşlar. Yine burada tesadüfen de olsa şu güzelliği bulduk. Burada tek bir adet taze ve körpe bir şekilde, bakın tam dediğim gibi taze ve körpe bir şekilde onu da bulduk, sepetimize attık. Şimdi sepeti boşaltmıştık. Varan 3. Bununla birlikte 4 oldu. Bakalım devam gelecek mi? Biz buradan yoldan geldik. Arabayı burada durdurduk. Bismillah.
Evet, yolun boyunda.
Yolun tepesinde mantarları o mu bu mu derken bir de baktık ayağımızın dibinde kulacık diken mantarı.
Evet bak orada da var 4 tane.
Şurada da var bir güzellik.
Bak bak.
Bak maşallah.
Bak bak.
Daha ne olsun ya işte nasip, kısmet, bereket böyle bir şey.
Al bir soğan kavurması hemen be. Bir dakika bak. Şuraya bak. Bak.
Hadi devam edelim bakalım belki.
Evet.
Arkadaşlar bu güzellikleri şimdi bulduk. Buldum daha doğrusu. Bulduk gerçi, ekipçeyiz biz. Usu busu yok çünkü hep beraberiz. Bakın buradan böyle yayılmışlar. Şurada da var iki tane nuşumuz. Onlar da büyüyecekler inşallah. Başka da şu an yok. Sizden son bir poz daha alalım ve devam edelim. Çok şahane iki güzelliğimiz daha bizlere katıldı. Devam edelim. Güzel bir üçlü daha denk geldi. Hem de çok güzel. Selfie yapmak istediler. Ben de kırmadım. Güzel bir üçlü daha denk geldiler. Hem de çok güzel selfie yapmak istediler. Ben de kırmadım. Ne güzelsiniz ya vallahi.
Ey maşallah. Hadi bakalım olacak bu iş hızlı. Arkadaşlar bu kadar gezintinin bir mükafatı olması lazımdı.
Evet.
Evet bakın sucuklarımız işte hemen aldık böyle ekmek arasına. Afiyetle yiyoruz. Ahmet abim mangalın başında. Cafer abim maşallah yutuyor. Mustafa abi burada. Mehmet abim de burada.
Böyle mantar yiyorum bak.
Hemen mantarı kızarttı. Hop. Sıcağı sıcağına. Afiyet olsun abi.
Ha.
Olay budur arkadaşlar. Mantara gidiyorsanız yanınızda böyle yiyecek bir şey alırsanız 2 dakikada oluyor zaten. Bu güzel günde bu şekilde mükafatlandırdık. Bakalım son bir yere daha uğrayabiliriz. Ondan sonra kapanış. Görüşmek üzere. Arkadaşlar dönmeden önce son bir tur yapalım dedik. İyi ki de yapmışız. Bakın aynen araziye dağıldık. Şimdi birazdan her yere güzel bir aktaracağız. Sese bak sese. Maşallah be sen. Ah be seni kimler unuttu burada be. Kimler unuttu kimler? Ey maşallah. Evet. Sepete girdi ve devam. Evet arkadaşlar gün biter ve mantarlar pay edilmeye başlanır.
Evet. Evet. Poşete bak abi. Mallara bak mallara.
Ey maşallah. Güzel bir gün oldu, bereketli oldu.
Evet.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Herkesin eline ayağına sağlık.
Evet.
Ey maşallah. Merkiler, çimen mantarları, diken mantarları, her yer mantar. Hayırlısıyla gittik geldik.